Ortaya koşma, ortaya koşma.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, bugün sizlerle Survival Games oynayacağız, yanımda Emir var.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Manchester United Alaska Village map'indeyiz.
Hadi. Bana doğru mu geliyorsun?
Oğlum ben oradaki şeyden saptım. Gel.
Ha gördüm, tamam gördüm.
Sana kılıcım var.
Ben buzun oradayım. Ha tamam.
Sen gel oğlum, buralarda çok ses chest var, gel.
Tamam gel, arkandayım.
Sana vereceğim. Sana oğlum çok şey vereceğim. Gel gel gel.
Oho, full şey çıktı lan bana.
Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Lan birisi okladı. Sen mi okladın?
Ha.
Oğlum insan der okladım diye. Gel. Chest, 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 chest.
Lan o benim diye. O
Tüy ve taş kılıcı aldım, mutluyum.
bana o da neyse. Abi ya, benim gördüğüm chestleri görüyor adam. Baba para ver lan.
Ben full deriyim.
Buzdayım. Buz bas.
Gel gel buz, gel gel gel.
Geri mi geleyim?
Hayır hayır, buzdan devam et yukarılara doğru.
Ha. Aa, şu chest'i almazsam içim rahat etmez.
Iron'ın var mı?
Var.
Stick'in var mı?
Hayır. Ama buradan çıkacak.
Iron'ı verir misin? Chest plate'in var mı?
Iron.
Oba.
İki tane iron'ım var.
Benim bir, o zaman sen kendine yap stick'li.
Artı çakmak taşım var.
Benim stick'im yok, çakmak taşım da yok. Gel. Oha lan. Ha. Sonsuzmuş. Ben de diyorum bulut varmış ya. Bence buralardan gidelim. Hadi gidelim Osman. Var mı?
Bir chest mi gördüm lan?
Ben large chest buldum. Oo diamond. Oha. Efsane bir tane tier 2 buldum da.
Neredesin?
Evin içine girdim.
Hangi en yüksekteki mi?
Tuzakmış. Yani çok büyük chestler çıktı hatta. Large chest ama tuzak.
Neredesin?
Evin içi.
En üstteki yerin değil mi?
Evet.
<clears throat> Ve chest'i seni gördüm.
Benim
O diamond'ım var.
de
3 tane iron'ım var artı. Abi çok iyi ya.
lan oltayı attım yanlışlıkla ya.
Neredesin? Evin içine mi gireyim ben?
Hayır girme. Şey.
Tuzak.
Evet.
E nasıl çıkartacağız seni?
Bilmiyorum. Ama ben bayağı armorum kötü bir tek benim.
Ha geliyorum. Oğlum çıkamaz mısın şuradan?
Oğlum nasıl çıkayım buradan?
Geldim.
Neredesin? Nerede?
Şuradan şöyle. Şuraya.
Tam tuzak değilmiş.
Salak ya, böyle bir cahil insan gör.
Abi bana diamond atsana, ben de sana iron atayım.
Lan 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 tuzak.
Iron at. Diamond at.
Al da al diamond'ı.
Diamond.
Sen neyse, Steam yok benim.
Al sen de iron'ı al.
Stick yok, stick.
Var, bende var bir tane ama şey yapacağım işte.
Bir tane işte. Hadi aşağı.
Hadi gidelim o zaman.
Sana diamond kılıç yapalım.
Ortaya da dur aslında. Bir tane bir yer biliyorum. Ortaya gitmemize gerek kalmaz belki. Gidelim mi?
Ne bileyim.
Ölçmedin ki. Abi çıkmadı stick. Aa pasta.
Ne?
Beleş.
Sömürdük.
Abi tier 1 atmamız lazım. Ben hemen yedim.
Aa chest.
Çıkmadı.
Aha yerde
Benim zincir botum var.
pantolonun var mı?
Abi bende bir sürü çıktı. Bana bir sürü leather pant çıktı. Ben hepsini attım.
Abi çok iyi ya.
Gel benimle. Ortaya gidiyorum.
Bekle bekle, chest'i gördüm.
Oo gel gel gel. Alayım şunları.
Geldim.
Sen git lan, vurma. Sen iyi misin? 1,5 kalp.
Adama vuruyorum, adama dalıyorum.
Ölmedim. Ben kaçıyorum. Benim 2,5 kalbim falan var.
Neyse abi kaç kaç sen. Nereye kaçtın? Yukarı doğru mu?
Evet. Snow'lara doğru işte.
Tamam ben de geliyorum oraya.
Karlara doğru. Ha, bu arada yerdeki itemleri aldım.
Aynen.
Burada bovun yoksa attım yere.
Var var.
Abi ortaya gitmeyelim ben. Stick! Stick buldum.
Hadi abi gidiyoruz ya.
Gel stick. Al attım.
İki tane mi çıktı?
Ha, yok, bir tane çıktı. Bir tane de bende vardı.
Hadi. Şeye gidiyoruz.
Ortaya değil oğlum, ben başka bir yer buldum.
Tamam bul işte orayı. Benim chest'ime mi gidiyorsun lan? Yo.
Ben chest görmedim.
Şurada chest buldum.
Benim chest'imi. Ben de
Aha bir tane daha çubuk buldum.
güzel.
Çubuk.
Şey be.
Hadi ya.
Ay bulamadım ki. O hatırlamıyorum. Abi ben de bana da iron çıktı. Iron'ları yine de biriktiririm. Böyle bot falan.
Benim 4 tane iron'ım var lan. Bot yapabilirim.
Ama sword yapamam, manyak mısın? Git bu.
Herhalde. Hadi hadi.
İşte arıyorum abi.
Aşağıda adam var. Buradan okla ya da sallamayayım.
Abi hiç yapma. Hiç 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 girişme oralara.
Abi gidelim ortaya bak.
Abi ben bulacağım.
Bulamayacaksın. Aa, adam var, adam var, adam var şurada.
Tamam gel gidelim.
Kovalıyorlar birbirlerini. Bırak onları.
O zaman ortaya ortaya orta orta.
Ortaya ortaya yürü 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 yürü. Allah ne verdiyse.
Canı full mü?
Evet.
Tamam güzel. Benim de.
Yürü, 6 golden apple'ım var.
Benim yok.
Yarım 1,5 damage yedim lan.
Ben yarım yedim sonra tekrar doldu.
Hala dolmadı. Neredeydi lan orta?
Burada.
Geldik mi?
Evet şurası. Dur be. Adamlar vardır.
Var var, adam yanıyor. Gel abi, o yürü yürü yürü. Biz bak.
Abi benim o yer.
Senin yere gidiyoruz hadi ya. Nerede o? Abi adam var gözünü.
Gel. Gel buradan.
Hadi. Adam bizi takip ediyor zaten. Yürü. Sen yok yok, hadi devam et.
Yemin et.
Hadi hadi.
Onu şeyde İsmet abiden öğrendim yani.
Seni boostlayayım mı?
Hayır buldum.
Buldun mu?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Hele hele kardeş.
Şu evin içinde var.
Hele hele. Hele hele. Hani?
Gel. Dur. Burada şey yedim. Burası security var ama burada. Gel şurada. Bir yerde var. Bir. Ama burada vardı.
Fail.
Ha? Abi vallahi vardı. Dur dur dur. Yapmıştı hatta.
Bu ev değildir belki.
Abi ya.
Dışarıda mı? Ha, şurası mı acaba?
Bilmiyorum ama yani.
Şurada bir chest var.
Sanki bu evde
Almış. Başka da ev yok zaten.
oradaki ortaya mı gidelim?
Başka şey yok yani, alternatif yok.
Ya abi bir, ama başka yerlere craft
Canını fulle gidelim ya.
full
Yemeğini ye.
aç değil yani yarım açım.
Ye sen. Oha, 5 tane şeyim var. Iron artı.
Var güzel chain şeyim var benim. Şey.
Haydi abi ortaya ortaya, risklerin adamı.
Dur bir dakika.
Crafting mi buldun?
Hayır. Gel ben.
Yoksa burada mı?
Gel benimle bir.
Burada tuzak olmasın.
Yok burada tuzak yok bir. İkincisi nedir? Ol. Aa.
Ol. Aa.
Flint ve şeyleri de almalıyız. Abi ortaya gidiyorum.
Hadi abi gidelim.
Şu yemeği yiyeyim.
Hadi önden.
Havucumu yer gelirim.
Ay, hadi neredesin? 4 kişi var. Bir kişi öldürdük mü deathmatch. İkili team değil var ya, görürsün.
İkili team abi, görmedin mi ortada?
Ortadalar ama hala.
Ne bileyim.
Baksana bir.
Evet.
Abi dalalım bence. Abi
Bir kişi mi? İki kişi mi?
iki kişi, iki kişi.
Ben kaçar.
Aynen, hadi başka diğer crafting'i bulalım biz. Boş ver. Çorlu.
20 dakika.
Abi bir tanesini öldürsek zaten başlıyor. Da işte.
Abi iki kişi team zaten abi. Anladın mı?
Aynen 20 dakika geçecek illa.
Yani biz de almazsak eğer ya da onlar almazsa.
Tamam.
Eğer biz crafting'i bulursak da alalım bence.
Herhalde lan.
Sen iron yapacaksın, ben de diamond yapacağım.
Aynen öyle.
Buralarda bir yerde vardır bence.
Bu evin içinde mi?
Bilmiyorum ama bulacağız. Bence var.
Aa, burada burada burada.
Yemin et.
Evet. Şu kapıyı açabilirsem.
Vallahi de.
Vallahi burada yapıyorum hatta, yaptım. Yaptım, hayırlı uğurlu olsun.
Aç kapıyı. İşte bu be.
Ben biliyordum abi. Yaptım mı?
Hı hı.
3 kaç tane iron'ım var?
Bir.
Versene onu. Iron bot yapayım.
Kaç tane golden'ın var?
Hiç.
Golden biriktirmiyorsun değil mi? Gel abi dalıyoruz heriflere.
Demir bot yaptım.
Gel abi dalıyoruz. Ortaya.
Neredesin lan?
Çıktım evden. Arkandayım. Arkadan arkaya doğru gittim.
Bir dakika abi. Golden Apple'ımı da yiyeceğim, öyle gideceğiz. Yemeğim yokmuş zaten, neyse. Hadi.
Hadi.
Kazamız mübarek olsun. Yedim. Haydi.
Ben de pişirilmiş.
Alıyoruz. Yedik hadi.
Pişirilmiş.
Nerede orta?
Orada.
Şimdi ortayı bulamıyoruz.
Yok oğlum gel, ben biliyorum.
Hadi. Benim çakmağım var.
Allahu Ekber, çok heyecanlı. Eğer biz oradaki bir herifi öldürürsek
Deathmatch. Kaçalım, deathmatch zaten.
bir telefonum çalıyor.
Ya abi.
Alo.
Kimsin sen?
Hadi.
Ekin mi?
Hadi abi hadi, boş ver onu.
Ne oldu? Niye aradın ha? Okulda bugünden mi? 7. Evet. Evet, full. Matematik. Evet. Hı hı.
Hadi abi ya.
Dur, Emre Önal'la oyun oynuyoruz. Bay, kapatıyorum. Bay bay. Ekin aradı.
Niye?
Ne bileyim kaç yanlışı söylemiştim. Bir daha diyor kaç yanlışım var diye.
Hadi abi hadi ortaya.
Allah Allah.
Yemeğim yok.
Allah. Benim valla 3 tane yemeğim var.
Bir tane at.
Atayım mı?
Aynen.
Havuç. Hadi al. Bir de raf işte.
Tamam tamam yeter zaten yarım. Tamam.
Yap. Dur lan. Ne yazıyor orada?
Hadi abi hadi hadi ben dalıyorum. Burada mı orta?
Hayır gel.
Abi ya hadi.
Ve bu.
Ölürsek koyacak mıyız bunu?
Bence koyalım. Kapışma diye.
Aynen hadi risklerin adamıyız.
Bu da lan.
Kes tıraşı ver geç.
Abi dur, öndesin. Öndesin. Aa yandım.
Aynen adamı yaktım adamı yaktım adamı yaktım. Öldüm.
Ben okluyorum.
Hadi kaç abi kaç kaç. Deathmatch başlayacak kaç. Kaç abi kaç kaç kaç. Kaç abi.
2,5 kalp.
Kaç.
Okluyor.
Takip ediyorlar kaç.
Abi öldüm. Bence koyalım. Bence koyalım.
Vay o seni.
Ha? Emre.
Koyak.
Evet arkadaşlar, bu bölümün adı da büyük kapışma oldu. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.